Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkın'ın dizi analizlerine devam ediyoruz. Son bölüm harika diyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Seyran Ferit'in kalması için ikna edecek. Perin de Yusuf'un hayatı alt üst olacak. Bu sırada Ferit Seyran'ın onu sevdiğini anlayacak. Ne yazık ki Perin yüzünden Seyran'ın başı belaya girecek. Ferit dedesinin yaşadığı rahatsızlığı öğrenecek ve elini öpmeye koşacak. Barışacaklar arkadaşlar. Pelin yüzünden siran ve Ferit arasında kavga yaşanarken Kazım Siren'in evden kaçmasıyla kıyamet koparacaktır. Ama Ferit siran'ın Kazım'a asla vermeyecek. Video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşçakalın. Stop, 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 stop.